Adım Burcu Özkaya Günaydın. Serbest gazeteciyim. 5 yıldır Hatay'da yaşıyorum. 2018'den beri buradayım.
İstanbul'da yaşıyorum ama buraya deprem çalışması için geldim. Bir kurumda koordinatör olarak çalışıyorum.
Biz Nar Taneleri Derneği olarak, ben kurucusuyum Besim Toker. Bir de bizim eğitim kurumumuz var. Otizmli ve zihinsel engelli bireylere eğitim desteği veren.
Bizim bir basın konteyner alanına ihtiyacımız var. Hani ben kendi konteynerimden çıkıp en azından içinde bir elektrik aksamı, bilgisayarı, her şeyinin olduğu, oturup rahatça haberimi yazabileceğim, video montajımı yapabileceğim tam teşekküllü bir yere ihtiyacım var.
Buradaki sivil toplum ihtiyacının en ciddi eksikliği, her ne kadar biz haftalık koordinasyon toplantılarımızı gerçekleştiriyor olsak da ciddi bir ağ ve hareketlilik oluşturamaması problemi önümüzde duruyor.
Özellikle çocukların ve sadece çocukların da değil yetişkinlerin kendilerini besleyebilmeleri için erişime kolay yerlerin, mekanların olması gerekiyor.
Yani yerel merkezde sivil toplum derneklerinin, örgütlerinin en büyük ihtiyacı eğitim, tanınma ve desteklenme, maddi olarak desteklenme.
Burayı en hızlı şekilde toparlayacak şeylerden bir tanesi bence bir mekan hafızasını geri kazandırmak bu şehre öncelikle. Çünkü buranın dokusu çok farklı, demografik yapısı işte çok farklı, kültürel yapısı çok farklı, çok katmanlı bir bölge.
Dediğim gibi öncelikle bu sivil toplum örgütlerinin bir şekilde hem bir araya gelmesi, örgütlerin örgütlenmesi ve ekonomik olarak da güçlenmesi gerekir.
Sahadayız ve buradayız. En önemlisi Hatay'dayız. Gitmedik ve gitmeyeceğiz.
Hakları yaşatmak için sorumluluk alanlar bize umut veriyor. Çünkü hakların iyi yaşadığı bir hayatta biz de yaşarız. Deprem toparlanma sürecinde hem bölgeden hem tüm ülkeden sivil toplumun ortaya koyduğu çabalar bunun en değerli göstergelerinden oldu. Böyle bir yaşam özlemini paylaşan ve bu yolda çaba ortaya koyan herkesin 10 Aralık İnsan Hakları Günü'nü kutlarız.